Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ayp Navruz ve Ayça Ayşen Turan çiftinden harika görüntüler geldi. Arkadaşlar görüntüleri sizler için videomu düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.